Merhaba arkadaşlar, iyi günler.
Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Hepinize selamlar olsun. Öncelikle bizi ilk defa izleyecek arkadaşlara biz kimiz? Bunun bir e, ufaktan bir açıklamasını yaparsak baba. İnsanlar tatmin olsun. Kimleri izliyorlar, kimleri tanıyacaklar. Bunları bir konuşalım.
Evet.
Öncelikle bu işi ne kadar süredir yapıyorsunuz diye bir soru sorayım ben size.
otuz sekiz seneyi devirdim.
Evet, otuz sekiz senedir bıldırcın işiyle uğraşıyorsunuz. Ek olarak başka bir işle uğraşıyor musunuz yoksa emeklisiniz?
Hayır, emekliyim.
Yani tamamen kendinizi yüzde yüz bir şekilde bıldırcına adadınız, doğru mudur?
Benim işim bu oğlum. Zaten bu işi yapan başka işi yapamaz. Zaman yetmiyor yani. Doğru da bulma.
Peki bugün hangi ırklarımızı tanıtacağız? Bunları konuşalım.
Bugün Amerikan Jumbo ırkımız tanıtımda.
Evet.
Onları anlatacağım arkadaşlara.
Şimdi bu hayvanın, e, bu hayvanı ilk defa besleyecek arkadaşlara bu hayvanlarla alakalı neler söyleyebilirsin?
Ya şimdi elimizde bulunan, Türkiye'de bulunan ırkların ortalaması bu. Amerikan Jumbo bıldırcını.
Evet.
Başka alternatifimiz yok. Bizim yerli bıldırcınlar yumurtada ağırlıkta verimli. Ama etine gelince gel gelelim ette o beklenti yok.
Şimdi ilk özelliğine gelirsek bu bıldırcın etlik bir bıldırcın mı?
Hem etlik hem yumurtalık diyelim, hayvana ihanet etmeyelim yani. Et içinde, görsel içinde, e, yumurtası içinde makbul bir hayvan.
Peki
Bizim iklim şartlarımıza da uyum sağlamış kültürümüze.
o zaman besleme şekline göre uyum sağlıyor mu diyoruz?
Tabii ki bakım çok önemli. Her şeyde olduğu gibi bunda da bakım önemli.
Şimdi e, yumurtaya kaç günde geliyor? Bir de öyle bir soru sorayım.
Şimdi arkadaşlar hep soruyoruz ama ben sıkıntı yaşıyorum. Birinci ayda verdiğim soruya cevap beşinci, altıncı ayda, yedinci ayda sorulduğunda sıkıntı oluyor.
Evet.
Bugün yedinci ayın içerisindeyiz. yedinci ayın yedisi gibi bir tarihteyiz. Tam bilemiyorum ama ya yedisi ya sekizi. Yani bu aylarda otuz beş kırk günlüyken yumurtlaması gerekiyor. Normal gerekli bakımlar sağlandıktan sonra. Olay benim rakam vermemle ilgili değil. Sizlerin bakımı da burada çok faktör.
Peki
Ortalama kırk elli gün diyelim.
ben
Mevsim Türkiye ortalamasında yani. Ya kesime gelir elli günde ya da yumurtaya gelir. Ama otuz beş günde, kırk günde, kırk beş günde de güzel bir bakımla hayvanların huzuru falan yerindeyse de bir hafta on gün önce de gelebiliyor.
peki ilk defa besleyecek bir arkadaşımıza Amerikan Jumbo bıldırcın ırkını önerir misiniz?
Ya
Mesela sakin midir? E, kafes ortamına uyum sağlar mı? Yoksa patavatsız mıdır? Saldırgan bir hayvan mıdır?
bak oğlum, hayvanın da çok etkisi var ama asıl bakıcının etkisi var. Bakımın etkisi var.
Burada seyislik önemli.
Tabii ki yani şimdi eğer en sakin hayvanı da ver anlamayan, bilmeyen bir insana, yani sonuç yine hüsran olur.
Evet.
Hayvanın sıralamasına, e, bölümüne çok dikkat etmek gerekiyor. Yani ısrarla söylüyorum, anlatıyorum ama ben anlatıyorum, ben dinliyorum maalesef. Yine resim atıyor, yine yandım diye yardım et diye telefon açıyor. Söylediklerim hiçbiri yapılmamış, tutulmamış. Yani yine de söyleyeyim yani.
Peki diğer diğer bıldırcın ırklarıyla beraber aynı ortamda beslenebilir mi Amerikan jumbo bıldırcını?
Beslenir, beslenir ama aynı çıkım olması şart. Aynı parti, aynı çıkım, aynı gün. Bunlar birbirinin yaşını bilen bir hayvanlar yani.
Hı hı. Şöyle kamera açısını biraz daha düzelteyim.
Hep üstümü kumladı bunlar.
Artık e, katlanacağız. Peki bunların kum banyosunun yapma sebebi nedir? Yani şu an kendilerine bakım mı yapıyorlar? Hijyen mi yapıyorlar?
Ya ya öyle de şimdi yani bu doğada böyle güzel. Burada devamlı durduğunda bu e, temizlik, kum banyosu biz çekim için koyduk. Normalde bizim kuşlarımızın böyle bir imkanı yok.
Evet.
Kafes sisteminde olduğu için ama biz ben şu anda üretimi arttırdığım için ticari olarak geçiyor. Ticari yapan insanların böyle bir şey yapma şansı yok.
Fiyat aralıkları e, ne kadar oluyor Amerikan Jumbo'nun?
Amerikan Jumbo şu anda yirmi T L, yumurtlayan damızlık dört aylık, beş aylık gibi.
Şimdi o on beş liradan satıyorduk. Fiyatları yirmi liraya mı çektik?
Evet. Malum her şey almış başını gitmiş oğlum. Yeme kaçıncı zam gelmiş.
Evet. Arkadaşlar yem videosu da çektik.
Makineler, kafesler.
Detaylı bir şekilde oradan da bakabilirsiniz. Peki bu hayvanın kendine ait tek rengi bu mudur? Mesela e, farklı renklere de biz Amerikan Jumbo diyebiliyor muyuz?
Hayır, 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 hayır. Orijinal rengi, görüntüsü bu. Böyle olmayan bir hayvan Amerikan Jumbo değil yani.
Anladım.
Hala Japon bıldırcına Jumbo diyen insanlar var.
Peki yumurtadan çıkım süresi kaç gündür?
on dördüncü gün çıkım alacak. on dört gün iki hafta gelişimde duracak. Da şimdi tuhaf bir şeyler oldu oğlum.
Evet.
Daha önce on beş günde, on altı günde çıkan hayvan yirmi günlere çıktı. Neden oldu bilmiyorum. İklimi bozuldu, makine değerlerim bozuldu.
Döl, döl oranlarında düşüş olmasını neye bağlıyorsunuz?
Aynı ırktan olması, kan değişikliği olmaması, sıcak iklimin, e, yemin kalitesi, hayvanın bulunduğu ortam, bunlar faktör.
Havaların sıcak olması. Maalesef ki Türkiye'de yapılan kargonun e, biraz yetersiz olması.
Ya şimdi ne söyleyeyim yani,
Yolların düzensiz olduğu için fazla sallanmadan dolayı.
fazla sallanıyor, yumurtayı götürüp geri getiriyorlar. Bir furya başladı. Yumurtayı gönderdiğimiz insan malına ulaşamıyor, takip ondan izliyor. Yumurta alakasız yerlere gidiyor.
Peki e, döllü yumurta almak isteyen birisinin Amerikan Jumbo'yu kaç artı kaç beslemesi gerekiyor?
dört artı bir, beş artı bir şeklinde.
Yani dört artı bir dediğiniz dört dişi bir erkek mi oluyor?
Evet. Bütün hayvanlar da öyle yapsınlar. Bütün hayvan dediğim bıldırcın grubunda.
Biz şu an Amerikan Jumbo ile alakalı detaylı aklınıza gelebilecek bütün soruların cevaplarını bulmaya yardımcı olacağız.
Hı hı.
Peki yumurta oranları günde bir tane mi yumurtluyor yoksa iki günde bir tane mi ortalama olarak e, biz bunu düşünürsek?
Abone diyelim yani o şey ilk aşamalarını, evrelerini atlattıktan sonra her gün bir yumurta.
Bakımdan bakıma abone.
Güzel bir hayvan. Bakılabilir, tavsiye ederim.
Verimlilik süresi ne kadar peki?
Bir sene.
Bir sene verim alabiliyor muyuz?
Hı hı. Ya ben bir sene diyorum ama şimdi ben üç aylık olmayanlar damızlık olarak kullanmıyorum. Bir buçuk sene diyelim. Bir de ben de hayvanlar yoruluyor. Genelde damızlık ağırlıklı çalıştığım için.
Anladım. Mesela bu videoda gösterdiğin kuşlar ortalama kaç aylıklardır?
Beş aylık gibi.
beş aylık damızlık olabilecek ırklar mı bunlar?
Hı hı. Evet.
Peki en çok sorulan soru, dişi erkek nasıl anlaşılır?
Bak şu gördüğün öndeki dişi.
Evet.
O kumlanan ballı da erkek.
Kafa yapısından ve e, gördüğümüz ön taraftaki arkadaşlar bununla alakalı ortalama bir on tane videomuz vardır bizim.
Zaten o videolarda anlattık defalarca oğlum. Ha.
E, aklı karışan varsa direkt oradan da bakabilir. Aşağı açıklama kısmına da linklerini koyacağım. Peki Amerikan Jumbo'da erkeğin rolü nedir? Mesela erkek mi baskındır, dişi mi baskındır Amerikan Jumbo'da?
Erkek baskın gözüküyor yüzde doksan beş olarak ama zaman zaman o liderliği kılavuzlu dişi de alabiliyor.
Çünkü e, biraz yapılı hayvanlar, mesela erkek mi daha yapılıdır, dişi mi yapılıdır Jumbo'da?
Dişi.
Dişi yapılıdır.
Dişi dört beş aylıyken kendini açar.
Evet.
Yani eşit bir hayvan, denk, dengeli bir hayvan yani öyle dengesizlik yok.
Peki dör, dörlü yumurta fiyatları nasıl mesela?
Sağlam bir ırk. Soğuğa da dayanmaz. Valla jumbolar artık on T L yaptım.
yedi buçuk lira yapalım bence. on lira birden beş liraya satıyorduk biz.
Alışverişi ben yapıyorum. Yeme kafese gelen zamları ben biliyorum. Sen habire indirim yapıyorsun.
Ben indirim yapıyorum. Yok yani ben e, videoyu izleyen <laughs> insanları düşünüyorum.
Ben de düşüneyim de oğlum biraz da.
Sen iyice emek, emeklilik yaşlandıkça iyice sen planları, projeleri büyüttün.
Ha. Aha.
Peki farklı bir hayvanlarla bıldırcın bir arada beslenir mi? Mesela tavukla, tavşanla, güvercin.
Yok yok asla asla.
Belki güvercinle olabilir mi?
Hiç güvercini bile tavsiye etmem. Karar versinler, net olsunlar. Hayvan kendi uymaz. Kendi hayvan uyacak.
Pe- Peki koku yapıyorlar mı?
Bakabiliyorsa böyle.
Ses yapıyorlar mı?
Oluyor, oluyor.
Jumbo ile alakalı konuşuyorum ben şu an.
Ee, tabii ki. Ya aşırı olup olmamasına bağlı.
Mesela Amerikan Jumbo'nun kokusu var mı?
Tabii ki var.
Ee,
Adet ama üç beş taneyse onda koku olmaz arkadaşlar.
sesi var mı?
Var.
Ya mesela alt kattaki komşuyu e, rahatsız edecek bir sese sahip mi?
Ya ilk e, gençlik aşamasında aşırı öter.
O da erkekliğin yani şeyliğin vermiş olduğu özgüven, enerji.
Vermiş olduğu şey, ondan sonra bir de şöyle oğlum, devamlı söylüyorum, insanların, dostların, arkadaşların beni canı gönülden dinlemesi gerekiyor.
Evet.
Sorun yaşamamalar için ben yaşadım. Bunu atma tutma sağdan sağdan soldan duyduğum bilgiler değil arkadaşlar. Bıldırcın konusunda size ne dediysem inanın. Bana inanmayın, dediklerime inanın yani.
Şunun bir tanesini şöyle masaya koysana, bir de kumda değil de açıkta göreyim. Dişiyi koy veya erkeği koy.
Yani ben bu size anlattığım bilgileri sahada yaşadım arkadaşlar. Öyle ondan bundan duyma falan değil.
Şekil bu mu?
Ha.
Uysal bir hayvan ya öyle.
Ya biraz daha bakımla ilgili oğlum. Hayvan bakılırsa, strese girmezse, yani habire yer değiştirilmezse, yem değiştirilmezse, anladın mı?
Baksana.
Hayvan niye strese girsin? Her şey gayet normal.
Evet.
Arkadaşlar bunlar damızlıktan seçtiğim hayvanlar.
Bu durum bu şekilde dostlar.
Hı hı.
Mesela bak erkek hemen şey yapıyor değil mi?
Hı hı.
Erkeğin tavırlarına bakarsanız mesela eşinmeyi bıraktı bu sefer. Dişiyi e, kapsama alanına almak için dişiyi çağırıyor.
Çağırıyor tabii ki. Zaten erkeğin görevi şudur oğlum. Liderliktir.
Evet.
Gruba, hareme cesaret, moral verir.
Öncülük yapar.
Ee, onlara devriyede nöbette olduğunu belirtir. Ötüşüyle de bu ötme sesiyle de dişiler güven kazanır.
Değil mi?
Stresten uzaklaşır yani.
Ar- Arkadaşlar Amerikan Jumbo bu şekilde.
Erkeğin rolü çok.
Ee, fiyatlar olsun, özellikleri olsun, genel olarak hayvanın bütün özelliklerinden bahsettik. Siz de aklınıza takılan soruları bizlere sorabilirsiniz. Ee, hepiniz dostça kalın. Kendinize dikkat edin. Söyleyeceğim başka bir şey yoksa ufaktan.
Herkes kendine dikkat etsin. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum arkadaşlar.
Hı hı.
Herkesin işi gücü rast gelsin.
Herkese bol şans sevgili dostlar.
Huzur dileyelim, mutluluk dileyelim. Herkese kolay gelsin.
Evet.